Evet herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber VOLTA VSC ile gece arası. GoPro açısından geniş açı çekiyoruz. Kolumuz bacağımız bir değişik çıksa da şöyle kapatalım. Evet kapattık arkadaşlar, şimdi sürüşe geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi sürüşe geçelim. Böyle daha güzel gözüküyor arkadaşlar ya. Böyle geniş açıyla bayağı güzel gözüküyor. Şuraya baksanıza ya. Arkadaşımın telefonla çekiyorum bu arada. Kuzenim telefonla çekiyoruz arkadaşlar. Benim telefonda geniş açı olmadığı için. Arkadaşlar bayağı bir güzel gözüküyor değil mi görüntü falan? Hiç böyle daha önce video çekmemiştim ya. Böyle bir gezelim. Gene Ahmet Yesevi'de arkadaşlar geziyoruz, takılıyoruz. Eğer böyle videolar çeker isterseniz ara sıra da böyle videolar da çekebiliriz. Daha fazla izleneceğine eminim gibi ama böyle geniş açı daha güzel duruyor arkadaşlar. İşte böyle. Şu anahtar tanıtmıştım arkadaşlar. Bakın bir. Ve anahtarlık almıştım. Şunu taktık buraya. M249 işte. Akümüz de var biraz. Kuzenle bayağı bir gezdik. Ama gene var işte. Basınca sönüyor arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Böyle işte. Arkadaşlar işte böyle videonun devamı gelmesi istiyorsa arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonemiz yükselirse daha iyi olur. Bastım şu an son hıza gidiyor.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Evet arkadaşlar. Tampon yapalım ya.
Vursun.
Geçelim mi? Çarpmayak da yanlışlıkla. Geniş açıyla. Burada da adam var. Evet arkadaşlar orada adamlar vardı. Geçiyordu. O yüzden bu taraftan şimdi geçmek zorunda kaldım. Bak arkadaşlar geniş açının en iyi özelliği bu. Kamera çok alçakta tutuyorum ama ta nereye kadar gösteriyor işte. Artık bundan sonra böyle ara sıra da geniş açılı videolar çekebiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet buradan da dönelim şöyle ileriye doğru. Böyle kısa bir Ahmet Yesevi'de gezimi böyle ara sokaklarda arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olursa arkadaşlar söyleyin, ona göre videosunu da çekebiliriz. Yokuşta testi falan. Sıfırdan 100'e, <laughs> sıfırdan 30'a kaç saniyede çıkıyor falan diye arkadaşlar sorular sorabilirsiniz. Bizim telefon da önde kalmış ya. Neyse işte öyle arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize bakın, bay bay.
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.